Evlerinizde Kur'an okumayı çoğaltınız. Çok yapınız. Okuyor musunuz? Evde çok Kur'an okuyor musunuz? Hanım okuyor mu? Sen okuyor musun? Çocuklar okuyor mu? Açıyor musunuz? Dinliyor musunuz? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir cüz mü okuyorsunuz? Ne kadar okuyorsunuz? Bir hizip mi okuyorsunuz? Bir sayfa mı okuyorsunuz? Ne oluyor? Haftada bir mi hatim ediyorsunuz? Ayda bir mi hatim ediyorsunuz? Yılda bir mi hatim ediyorsunuz? Ömürde bir mi hatim etmeye niyet ettiniz? Yoksa Fatiha'da mı kaldınız? Bakara'ya geçtiniz mi? Geçmediniz mi? Ne oluyor? Eksiru min tilavetil Kur'an'i fi buyutikum. Camide dinliyorsunuz, okuyorsunuz ayrı. Bir de evinizde Kur'an-ı Kerim'i çok okuyun. Çünkü içinde Kur'an-ı Kerim okunmayan evin hayrı az olur, şerri çok olur. Evde fitne, fesat, kavga, gürültü, dırıltı, geçimsizlik, bereketsizlik, uğursuzluk, hayırsızlık. Hocam bize büyü mü yaptılar acaba? Soruyor. Kağıt gönderiyor bana. Başımıza şunlar, şunlar, şunlar geliyor. Bunlar, bunlar, bunlar geliyor. Bazıları size büyü yapmışlar diyorlar. Sen evde Kur'an-ı Kerim okuyor musun? Resulullah'ın tavsiyelerini tutuyor musun? Yok, tutmuyor. Sen kendine kendin ediyorsun. Başka başka sebep aramana lüzum yok. Ve yadiku ala ehlihi. Ev sahiplerine dar gelir. Ev başlarına dar gelir. Kur'an okunmayan ev. Kur'an okuyacak. Kur'an-ı Kerim çok okuyacak.